Herkese kolay gelsin. Bugün size çok pratik, kolay bir yemek tarifi vereceğim. Arkadaşlar şöyle malzemelerimizi doğradık, yıkadık, süzdük. Şöyle kenara aldık. Sarımsağımız. Şimdi şöyle sayayım size. Burada altı tane iri patates var. dört tane patlıcan var. Şöyle e, dokuza yakın domatesim var. Bir tane de acı kırmızı biberim var arkadaşlar. dört tane havucum, beş diş sarımsağım var. Şimdi hep beraber yapacağız. Ee, ve e, ekstradan dört yüz gram da bamya koyacağız. Şöyle yarım kilo tavuğum var arkadaşlar. Soğanı biraz kavurdum. Ee, acısı çıksın diye. Bir buçuk da soğan doğradım. Evet arkadaşlar, jülyen doğranmış tavuklarımızı güzelce kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, buhardan kurtulduk. Şöyle bir tahta kaşık biber salçası attım arkadaşlar. Domates salçası kullanmayacağım çünkü içine domates kullanıyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, patatesden başladık. Şimdi patatesle güzel karıştırıyoruz. Evet, havucunu sarımsağını koydum. Biraz ondan karıştırıp sonra patlıcanını koyacağız. Evet arkadaşlar, patlıcanını koydum. Şöyle karıştırıyoruz patlıcanıyla. Evet. Evet arkadaşlar, patlıcanıyla da kavurdum. Şimdi sırada suyu var. Suyunu verip tenceremizin kapağını kapatacağız. Yemeğimizin suyunu da verdik. Böyle çok çok sulu değil arkadaşlar. Domates bamya koyacağız içine. Biraz sulanır. Şöyle çok aşırı sulu bir yemek olmayacak. Şöyle şimdi kapağını kapatıp bir taşım kaynattıktan sonra domatesini, bamyasını, tuzunu atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynıyor. Şimdi bamyasını atacağım. Bamyamız yazdan hazırlayıp şokluyoruz arkadaşlar biz bamyayı. Şöyle çözülmüş bir şekilde. Evet, domatesi, bamyası, her şeyi atıldı arkadaşlar. Domates de salça görevini görecek. Biber salçası koydum. Ve şimdi arkadaşlar tuzunu atacağım. Kapağını kapatacağım. Biberlerini koyacağım. Şöyle iki de acı biber koydum arkadaşlar. Şöyle hafif hafif yaksın bizi. Kış günü şifa olur. Antibiyotik gibi.
Şimdi kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet. Şöyle yemeğimiz kaynıyor arkadaşlar. Yemeğin güzelliği, buharları çıkıyor. Şöyle buharlı buharlı çekelim. Şöyle bir on dakika daha kaynadı mı tamam yemeğimiz. Şöyle göstereyim daha yakından. Arkadaşlar, çocuklarınıza bol bol sebze yedirin. Bol bol sebze yiyin. Zararlı yiyeceklerden kaçının. Bu tarifler sağlıklı yemekler. Hem doyurucu hem vitaminli. Tam bir kış yemeği. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ocağın altını kapatıyorum şimdi. Yeni bir videoydu. Çalışırken çektiğim bir videoydu. Hatamız, kusurumuz varsa siz affedin. Ee, abone olursanız sevinirim. Beğeni, like atarsanız. Herkese kolay gelsin. Herkese iyi hafta sonları. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.